Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte faktech olarak Vodafone'un yeni telefonun lansmanındayız. Vodafone Smart 4 Power isimli. Lansman Vodafone'un plazasında, Vodafone'un Türk İstanbul plazasında gerçekleşti. Telefonu görüyorsunuz. Şu anda elimde bir test ürünü var. Kutusu var. Kutusuna hemen şöyle bakalım içinden neler çıkıyor. Böyle çektiğimizde. İçinden hızlı başlangıç kılavuzu var. Burada NFC kullanma kılavuzu var. Telefon içerisinden NFC çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bir garantisi çıkıyor. İçinden bir adaptör var. Şöyle kulaklık var. Bunları açmak istemiyorum. Zaten klasik. Şöyle göstereyim. Geri koyalım içerisine. Şimdi dilerseniz telefona geçelim. Kutunun içinden çıkanlar her zamanki gibi normal şeyler çıkıyor. Telefonun özelliklerine hemen şöyle CPU-Z uygulamasından bakalım arkadaşlar. Ve biraz parlaklığı kısarsam daha iyi göreceksinizdir. Evet. Gördüğünüz gibi MediaTek bir işlemci kullanıyor. 1.3 GHz hızında 4 çekirdekli. Hepsi çalışıyor. Android 4.4.2 ile beraber geliyor. 720p bir ekranı var. 1 GB RAM'i var telefonun.
Ve bizi en çok etkileyen özelliği olan 3000 mAh batarya ile geliyor olması. Yani böyle bir cihaz için 3000 mAh çok fazla. Yani muhtemelen şarj konusunda çok iddialı bir cihaz. Şimdi görüyorsunuz 4G yazıyor. Yukarıda da 4G amblemi var. İstanbul'dayız ve burada 4G altyapısı olan plazanın içerisinde olduğumuz için 4G çok hızlı. Zaten 4G'li bir cihaz. Türkiye'ye geldiğinde de bu cihazı 4G'de kullanabileceksiniz. Yurt dışına çıktığınızda da cihazla beraber orada da 4G'yi kullanabileceksiniz. 5 megapiksellik bir arka kamerası var. Muhtemelen 1 megapiksel, belki daha düşük bir ön kamerası var. Çok kaliteli değil. Fiyatı 599 TL. 4 GB hafızası olması lazım. 4 GB ve arttırılabilir seçeneğimiz var 32'ye kadar. Fiyatı özelliklerine göre ideal bir cihaz. Görüyorsunuz bataryamız burada. Herhalde batarya da çıkıyor mu? Pek emin değilim. Çıkmıyor olabilir. SIM kartı girişimiz ve SD kart girişimiz 32'ye kadar. 5 megapiksel kamera ve NFC var. 600 TL'ye bu tarz özellikler iyi. El oturuşu ideal. Ama biraz ağır bir telefon. Yani biraz tok, şişman bir telefon denilebilir. Şimdi dilerseniz Antutu testine bakalım. Antutu'da da çok yüksek aldığını söyleyemeyeceğim. Çünkü zaten MediaTek'in işlemcileri çok da kaliteli değil. 16.000 diye bir skor aldı. Haha dedi mesela burada. Şimdi yana çekelim. Şöyle puanlarını görebilirsiniz. Yine tekrardan söylemek gerekirse Android 4.4.2 ile beraber geliyor. 540'a 960 bir çözünürlüğü var. 5 megapiksel işte arka kamerası var. Yani oyun oynar mısınız? Düşük kalitede oynarsınız muhtemelen oyunları. Ama yüksek kalitede oyun oynayamazsınız. Belki Modern Combat 5'i bile kaldırmayabilir. Şimdi dilerseniz 4K'yi bulmuşken bir 4K testi yapalım. Hemen şöyle speed test. Telefonun fiyatı uygun olduğu için yani bu telefonu tavsiye edebilir. T50'ye rakip bir cihaz. Ekranı olsun. Ya aslında T50 yani 100 milyon daha farklı verip T50'yi almak daha mantıklı. Onda da 4G var aynı şekilde bunun olduğu gibi. T50 hem daha ince hem kamerası ve ekranı bundan daha kaliteli. IPS bir ekran var bunda. İkisinde de IPS var aslında.
Görüyorsunuz bu skorları dışarıda da görmek istiyoruz yani. 86 aldı. Yani Upload hızında, download hızında oldukça iyi. Keşke biz de bu skorları görebilsek. Görüyorsunuz eskiden aldığı skorlar da burada. Hemen şöyle arayüze biraz baktığımızda bize General Mobile Discovery 2 hatırlatıyor. Böyle özellikleri var mesela burada. Kablosuz ekran var içerisinde. Görüyorsunuz burada. Mesela depolama birimine bakalım. Şu anda kaç GB olduğu yazmıyor. Kamerasına bakalım dilerseniz. 5 megapiksellik. Şöyle. Yani kamerası kaliteli değil. Yani bu telefonun kamerası için alamazsınız. Gerçekten kötü bir kamerası var. Ön kameraya hiç <laughs> değinmek istemiyorum. Yani kendiniz göremezsiniz. Keşke biraz daha iyi bir kamera yapabilselermiş. Çok daha iyi olurmuş. Şimdi tekrardan şeye geçelim, ayarlara bakalım. Ayarlar gördüğünüz gibi şeyin aynısı. General Mobile Discovery 2'nin. Arayüz aynı zaten. HDR var, panorama var, gece modumuz var, spor var, küre tarama. Aynı ya işte. Ama tabii General Mobile Discovery 2 çok daha iyi bir telefon. Zaten 4G'de yok onda ama olsun. Şöyle tuşlar alt tarafta. Bu iyi bir şey. Ekranda yer kaplamıyor. 5 inç bir ekranı var. Yani benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. 600 milyona alınabilecek bir telefon. Eğer bütçeniz var, bütçeniz yoksa bunu alırsınız. Çok rahat kullanırsınız ama kamerasını beğenmedik. Ekranı ideal. Bataryası çok yüksek. 4G var. Daha olmasa da artık flash'ımız var yine altında görüyorsunuz. Kapak da açılabiliyor. Sim kartı takabiliyorsunuz. 600 milyona ideal bir cihaz. FAKTECH Facebook sayfasından bizi takip edebilirsiniz. YouTube'dan da abone olursanız bu incelememizi oradan da görebilirsiniz. Şimdi kendinize bakın. Hoşça kalın.